Merhaba sevgili denizci dostlar, Liberosis'e hoş geldiniz. Kanalımızda sizler için kısa kısa faydalı bilgiler sunacağımız bir kanal olacak bu. Bugün tekneye geldiğimizde hangi kontrolleri yapmamız gerektiği ile ilgili sizlere bilgi vereceğim. Hadi gelin şimdi nelere bakmamız gerekiyor görelim. Teknemize geldiğimiz zaman ben öncelikle genel e, dış taraftan kontrollere başlıyorum. E, gördüğümüz gibi dümen dolabımız, e, herhangi bir anormal bir durum var mı diye teknemin öncelikle şöyle genel bir durumunu inceliyorum. Halatları kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi halatlarımızın durumlarını elle bakıyorum. Daha sonrasında teknenin dış tarafına çıkıyorum. Dış tarafta da yine halatlar, bombanın durumu, güneş panellerimiz temiz mi? Biliyorsunuz kirliyse verimi düşüyor temizlemek anlamında. Yine iskota halatlarımız, bayrağımız sağlam mı? Genel olarak şöyle bir direğin kontrolü gözle. Cenovamızda herhangi bir problem var mı? Onlara bakıyorum. Furling halatımız yine herhangi bir problem var mı? Makarasında sıkıntı var mı? Çapamız normal durumda mı? Zincir dolabımızı açıyorum. Irgatımız, bosa kancalarımız ve zincirimizin genel durumuna şöyle bir gözle hızlıca bakıyorum. Ondan sonra tekrardan yine dediğim gibi direğimizi, seyir fenerlerini daha sonra e, sigortadan açıp kontrollerini yapıyorum. Yine ana yelken arabamızın durumuna şöyle bir dışarıdan baktıktan sonra içeriye geçiyorum. Evet, içeri girdiğimizde öncelikle bakacağımız iş sigortaları açmak. Şöyle gördüğünüz gibi sigorta panelimiz var. Alt tarafta da şurada e, servis aküleriyle ilgili şalterimiz. Bu da motor aküsüyle ilgili şalterimiz. Bunları açıyorum. Gördüğünüz gibi panomuz devreye girdi. Panoda hidrofor, sintine pompası açık. Buradan hemen öncelikle gördüğünüz gibi akülerin durumuna bakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Bir de ben kolaylık olması açısından şu şekilde voltajı gösteren çakmak girişinde bir şarj cihazı tutuyorum. Şunu çekeyim. Gördüğünüz gibi şu an teknenin e, servis akülerinin voltajını gösteriyor. on üç nokta yedi şeklinde. Şunu geri takalım.
Daha sonra şu bu servis akülerini gösteriyor. Buradaki de motorumuzun start aküsünün voltajını gösteriyor. İyi durumda. Kıç taraftaki su tankımızın doluluk oranı gördüğünüz gibi yaklaşık dörtte üçü dolu. Bu da baştaki su tankımız, tamamı dolu. Daha sonra <coughs> teknemizin baş tarafına geçiyoruz. Baş tarafta yatağımızın altında şu şekilde bizim hız ve derinlik sensörlerimiz var. Ee, buralardan herhangi bir su girişi olmuş mu? Buna bakıyoruz. Bugün mesela hava yağmurlu. Geldiğim zaman e, şu şekilde hatchlerde bir su sızıntısı var mı? Lumbozlarda herhangi bir akma var mı? Onlara bakıyorum. Devam ediyoruz. Ve tuvalet. Tuvaletimizin tekneden ayrılırken şu gördüğünüz su altında kalan vanalarını kapatmıştık. Bunları açıyoruz. Bunlar da su üstünde kalan e, hem banyo atığımızın gittiği hem de lavabonun atığının gittiği vanalar. Bunlar su seviyesinin üstünde. Bunları da tekneden ayrılırken kapatabilirsiniz. Kapattıysanız açmayı unutmayın. Tuvaletimizin genel durumuna bakıyoruz. Daha sonra hızlıca farş tahtalarımızı kaldırıyoruz. Herhangi bir su almış mı? Bir yerden su girmiş mi? Onlara bakıyoruz. Gördüğünüz gibi kupkuru. Herhangi bir yerden su almamış. Bir haftadır şiddetli yağmur var Marmaris'te. Evet, burası da iyi durumda. Burada da sıkıntı yok. Ve sintine pompamız ve manuel, otomatik ve manuel sintine pompalarımızın olduğu kısımda gayet iyi durumda. Daha sonrasında buzdolabımızı açıyoruz arkadaşlar. Buzdolabımızı açtık. Tabi buzdolabımız çalışıyor mu? Seyre çıkacağız değil mi? Bakmazsak bizi yolda bırakır. Şurada hemen termostatımızı da açıyoruz. Gördüğünüz gibi fan, pervane dönmeye başladı. Buzdolabımız çalışıyor. Ve yine hızlıca salonda bulunan heç ve lumbozlarımızda herhangi bir yağmurdan kaynaklı su girişi olmuş mu? Bunların da yine hızlıca bir kontrolünü yapmanızda fayda var. Yine aynı şekilde kıç kameralardaki heç ve lumbozlardaki su sızıntılarının kontrolünü yapmanızda fayda var. Çünkü kontrol etmediğinizde zaman içerisinde buradan sızan sular e, burada gördüğünüz mobilyaları çürütebiliyor, ağır koku yapabiliyor. O yüzden açıkçası kontrol etmenizde fayda var sevgili dostlar.
Buzdolabını kontrol ettikten sonra geldiğimizde hidroforu açmıştık biliyorsunuz. Hidrofor olmazsa çeşmelerimizden su gelmez. Bunları kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi hem sıcak hem soğuk taraftan su akışı mevcut. Geldik motora. Motor, e, motorumuz biliyorsunuz merdivenin altında. Şu şekilde açıyoruz. Volvo Penta D bir otuz motorumuz var. E, motorda nelere bakacağız? Ben size kolaylık olsun diye şu motor bloğunun yan kameralardaki kapaklarını çıkardım. Burada yapacağımız kontroller ilk olarak soğutma suyu seviyemizin kontrolü maksimum ve minimum çizgisi içinde. Yine motorumuzun alt tarafında herhangi bir yağ ve su kaçağı var mı? Buna bakıyoruz. Şu gördüğünüz impeller olsun, diğer hortumlar olsun, elinizle yoklayın herhangi bir ıslaklık, su kaçağı var mı diye. Soğutma suyu borularını da yine aynı şekilde kontrol etmenizde fayda var. Ve şimdi gelin yağ kontrolü nasıl yapılıyor onu görelim. Yağ kontrolüne geçmeden önce bizim teknemizin burada mazot vanası var. Mazot tankından motora yakıtı tekneden ayrılırken kesmiştik. Şu şekilde vanamızı da açtık. Evet, motorumuzun yağ kontrolüne gelelim şimdi. Yağ çubuğumuz aynı araçlarda olduğu gibi önce çubuğumuzu çıkarıp yağını bir temizliyoruz. Şu şekilde. Daha sonra çubuğumuzu sokup tekrar çıkarıyoruz ve yağ seviyemize bakıyoruz. Evet, yağ seviyemiz iyi durumda. Yine maksimum ve minimum çizgisi arasında, hatta maksimuma biraz daha yakın gibi. Yağınız fazla olursa egzozdan duman atar. Dumanla e, bunu uzaklaştırır. Yan taraftan yine motorumuzun altında herhangi bir kaçak var mı? Yağ filtresi ve yakıt filtrelerinin kontrollerini yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında motorumuzun yan tarafımız gibi yine alt tarafta herhangi bir kaçağımız var mı ona bakıyoruz. Deniz suyu filtremiz burada. Deniz suyu filtremizi yine açıyoruz. Şu şekilde. Üstünde bir yine kapak var. Bu kapağı çıkarıyoruz. Evet, biraz basınç olduğu için gördüğünüz gibi yapışmış. Evet, kapağımızı da çıkardık. Şimdi filtremiz temiz mi ona bakıyoruz. Temiz sayılır. İçinde biraz tortular var. Şimdi bu süzgecimizi çıkarıp yıkayıp temizleyeceğiz. Onu da birazdan göstereceğim. Ve arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi sail drive'ımız var. Bu sail drive sistemli bir motor. Şu da sail drive'ın yağ çubuğu aynı zamanda. Kapağı çıkarıyoruz. Ben şimdi e, tek elle bunu yapamayacağım için kontrolü yapacağım ve tekrar size döneceğim.
Motorumuzun yağ çubuğunu kontrol ederken arkadaşlar ne yapıyoruz? Çıkardıktan sonra tamamen yerine oturup oturtup ondan sonra çıkarıp yağ seviyesine bakıyoruz. Ama sail drive'ımızın şu gördüğünüz çubuğunda durum farklı. Gördüğünüz gibi bakın iki tane çentik var. Bu iki çentiğin arasında olması gerekiyor yağ seviyesi. Burada bakın gördüğünüz gibi şurası vidalı. Bunu tam oturtmuyoruz. Kapağın üstüne bırakıyoruz ve alıyoruz. O şekilde yağ kontrolünü yapıyoruz sail drive çubuğunda. Gördüğünüz gibi sail drive'ımızın yağ seviyesi de maksimum çizgisinin hemen altında. Ee, yağımızın rengi de gayet iyi. Yani pervaneye herhangi bir halat vesaire dolanmasından kaynaklı sail drive'ın içine su girmediğini yağın renginden de görüyoruz. Eğer yağımız e, böyle karamel renginde ve biraz daha kıvamlı olmuş olsaydı demek ki sail drive'ımızda problem var deyip tekneyi karaya alıp e, sail drive'daki contaların, e, de, lastiklerin değişmesi gerekiyor. O da maalesef tekne karaya alınarak oluyor arkadaşlar. Evet, deniz suyu filtremizi şimdi yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir süzgeç. Evet, deniz suyu filtremiz temiz. Şimdi gelin bunu yerine takalım. Evet dostlar, e, deniz suyu filtre haznemiz buradaydı gördüğünüz gibi. Şimdi filtremizi buraya yerleştiriyoruz. Kafamı sokmam gerekiyor. Evet. Evet, şu şekilde deniz suyu filtremizi buraya oturttuk. Şimdi bunun üst kapağını kapatıyoruz. Daha sonra da çevirmeli büyük kapağımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Aşırı sıkmanıza gerek yok. Elinizle rahatlıkla açabileceğiniz şekilde sıkabilirsiniz. Şimdi kontrol edeceğimiz bir nokta daha var. Gelin ona bakalım. Ve motorumuzun kayışı gördüğünüz gibi. Üstünde bir deformasyon var mı ona bakıyoruz. Şu şekilde bastığımızda ne çok sert ne de çok yumuşak olacak. Hatta şöyle söyleyeyim, şu şekilde çevirebiliyor olmanız lazım. Tam tur değil ama şöyle yarıma yakın bir tur dönüyorsa gerginliği iyi durumdadır kayışımızın. Genel olarak yine şöyle bir motorumuza bakıyoruz. Herhangi bir problem olmadığını görüyoruz. Bir de motorumuzun diğer kamaradaki kapağını açıp da diğer yanına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi burada alternatör var. Ee, elektrik bağlantıları, eğer ki elektrik bağlantıları gevşek olursa kablolarda ısınma veya kısa devre olabiliyor. Allah korusun yangın çıkarmaya kadar gidebilir. Dolayısıyla bağlantılarımızda bir gevşeklik var mı bakıyoruz. Burada izolatör var. Yine Akülerin elektrik sistemi ile alakalı herhangi bir gevşeklik var mı? Ona bakıyoruz ve her şeyin emin olduğunu, doğru olduğundan emin oluyoruz. Sail drive'ımızın şurada gördüğünüz gibi bakın, e, soğutma sistemini soğut, yani tatlı su sistemini deniz suyuyla soğutuyor biliyorsunuz bu motorlar. Deniz suyunu emdiği kısım burada. Vanası da şurada. Tekneden ayrılırken bu vanayı kapatıyoruz çünkü deniz seviyesinin altında kalıyor. Şimdi motorumuzu çalıştıracağımız için vanayı gördüğünüz gibi açık konuma getirdim. Şimdi motorumuzu çalıştıracağız. Motoru çalıştırdıktan sonra kontrol edeceğimiz şey, hem motor saatinize bakın, not edin. Bu hem e, yakıt göstergeniz belki arızalıdır. Yakıt müşürünüz arızalı olabilir. E, her seyir öncesi e, motor saatinizi kontrol ederseniz yaklaşık saatte kaç litre yakıyorsa motorunuz ona göre depo seviye göstergeniz doğru çalışıyor mu çalışmıyor mu, ne kadar yakıtınız kaldı bunu bilebilirsiniz. Şimdi motorumuzu çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi iki yüz otuz nokta beş saatte alarmımızı verdi ve start'a basıyoruz. Şimdi motorumuz su atıyor mu kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi motorumuz su atıyor. Yapacağımız diğer bir kontrolde şanzımanımızın çalışıp çalışmadığı. Motorumuzu bir tık ileri alıyoruz ve pervanenin <clears throat> su atıp atmadığını kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi su atıyor. İleri şanzımanımızda bir problem yok. Şimdi geriye alacağız. Bunu da nereden kontrol ediyoruz? Teknenin ön tarafına doğru bir akım olup olmadığını kontrol edeceğiz. Evet, bakın gördüğünüz gibi teknenin ön tarafındayım. Su akışımız burada görünüyordur umarım. Evet. Geri şanzımanımız da çalışıyor. Şimdi tekrar boşa alıyoruz. Motorumuzu yaklaşık bir on dakika çalıştırırsanız ısınması için yeterli. Ondan sonra seyre çıkabilirsiniz. Daha sonra yapacağımız bir diğer kontroller, gördüğünüz gibi burada portuçlarımız var. Portuçlarımızda gerekli olan malzemelerimiz duruyor mu? Onlara bakıyoruz. Pompamız, botumuz ve dingimiz için kürekler. Ve yine diğer portuçumuzu açıyoruz. Burada da yine hortumumuz, sahil elektriği için kablomuz, yedek tüpümüz hepsi mevcut durumda.
Diğer bir kontrol edeceğimiz kısım, tekneden ayrılırken mutlaka tüpümüzü kapatmayı unutmuyoruz. Tekneye geldiğimiz için tüpümüzü şu gördüğünüz dedantördeki vanadan açıyoruz. Tabii bitti mi? Tabii ki de hayır. Bir güvenlik vanamızda şurada mutfağımızda gördüğünüz şu vana arkadaşlar. Bu da kapalıydı. Bunu da açıyoruz. Artık ocağımız, fırınımız kullanıma hazır. Son olarak yapacağımız bir diğer kontrolde gördüğünüz gibi kıç kameraların son tarafında bulunan en sonunda kapaklar var. Bunlar teknenin e, kıç tarafı iç kısımlarını kontrol etmenize ve görmenize yarıyor. Bir tanesi de yine bu kamerada bulunuyor. Şimdi gelin bir tanesini açalım ve içeride neler var görelim. Kapağımızı açtık. Gördüğünüz gibi burada Webastomuz var. Webasto'da dikkat edeceğimiz husus şu gördüğünüz egzoz e, hortumu oldukça sıcak oluyor. O yüzden şöyle izole bir kumaşla kaplı oluyor. Her ne kadar izole bir kumaşla kaplı olsa da buna temas etmemesi gereken kablolar olmalı. Bunları mutlaka kontrol edin. Bunları kontrol edin ki erimesin. Şu gördüğümüz bakın yakıt hortumu. Ee, oraya temas ediyor ama maalesef ona yapacak bir şey yok. Şu gördüğünüz siyah olan Webasto'nun hava almasını sağlayan e, gırtlak borumuz. Bu da yine ısıya karşı dirençli bir boru. Ve kameralara ısının yayıldığı borumuz bu. Bunu da yine kelepçesinden ayrılıyor mu, sağlam mı, gerekli kontrolünü elle yaparsanız yeterli olacaktır. Yine burada da su alan noktalar var mı bakıyoruz. Her şey normal. Otopilotumuz burada. Gördüğünüz gibi e, yekemiz, dümenin, milinin geçtiği kısım yine burada. Gözle buraların kontrolünü yapıyoruz. Anormal bir durum yoksa seyrimize güvenle çıkabiliriz diyoruz. Ve yine zamanınız varsa e, kameralarda yataklarımızın altında mesela burada yakıt tankımız var. Tahtaları kaldırıp burada da herhangi bir anormal durum, sızıntı olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Yan kamerada da kıçtaki su tankımız var. Onu da yine kontrolünü yapıp herhangi bir su sızıntısı var mı kontrolünü yapabiliyoruz. Sevgili dostlar, teknemiz otuz yedi fit bir tekne. E, kontrollerimizi yaptık. Videoda hani sizin gözünüz korkabilir ya bu kadar şeyi mi kontrol edeceğiz diye. Ee, inanın tekne kendi teknenizse zaten her yeri, her şeyini tanıdığınız için tüm bu gösterdiğim kontroller en fazla on dakikanızı alacaktır.
Ee, tekneden ayrılırken açtığımız o videoda gördüğünüz vanaları aynen kapatıyoruz. Motoru kapattıktan sonra marinaya döndüğümüzde yine mutlaka su sızıntısı var mı, e, herhangi bir anormal durum var mı, bunun kontrolünü yine yapıyoruz arkadaşlar. Yakıtla ilgili de e, Volvo Penta D bir otuz bu teknedeki motor. Yaklaşık ben iki bin iki bin iki yüz devirlerde kullanıyorum. Fabrika verisi saatte iki litre yaktığını söylüyor. Yaptığım kontrol ve ölçümlerde de gerçekten iki litre civarında yakıyor. Buradan hesabımı yap- yapabiliyorum. Fakat burada sizin yakıt hesabınızı eğer dediğim gibi yakıt göstergeniz bozuksa, onun için anlatıyorum. Hesabınızı şaşırtacak durum Webasto olur. Webasto da biliyorsunuz yakıt kullanıyor, dizel yakıt. Onu da yine e, soğuk havalarda kaç saat çalıştırıyorsanız yine kullanım kılavuzunda teknik veriler var. Oradan bir yaklaşık hesap çıkarabilirsiniz. Dolayısıyla da yakıtınızı kontrol edebilirsiniz. Zaten seyir defteri tutacağınız için, tutuyor olduğunuz için her seyre çıkmadan önce motor saatinizi, yakıt seviyenizi de orada belirteceğiniz için e, yakıt seviye göstergesinde bir arıza olsa bile yine e, oradaki aldığınız notlardan yakıt durumunu kontrol edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve videomu arkadaşlarınıza önerirseniz, paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.